Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Umuyorum herkesin sağlığı sıhhati yerindedir. Uzun bir süredir arkadaşlar bana diyorsunuz ki altcoin sepeti yapın. Boğaya hazırlanalım hocam, yavaştan toparlamaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben de sizlere bu videoda boğa için hazırlayacağım altcoin sepetlerinden bahsedeceğim. Siz beni nasıl takip edebilirsiniz? Nasıl benim yaptığım alımların benzerlerini eğer stratejinize uygunsa yapabilirsiniz? Bunun detayına ineceğiz arkadaşlar. Hem uzun ve orta vadeli boğa için altcoin sepetleri hem de kısa vadeli spot al satlarla arkadaşlar, trade'lerle ilgili bilgilerimi ve fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Sizler için dolu dolu video hazırladım. O nedenle atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 1,5-2 sene yakındır arkadaşlar, şuradan baktığımızda bir ayı sezonu içerisindeyiz. Birçok arkadaşımız bezdi, piyasayı bıraktı, çıktı. Ama içeride hala para tutanlar ya da piyasaya girmek için iştahlı olanlar, daha fazla para yatırmak isteyen arkadaşlarımız mevcut. Şimdi baktığımızda da arkadaşlar bir yıl, 1,5 yıl süren bir boğa sezonunun ardından uzun bir ayı sezonu geldi ve piyasada negatif haberler ardı ardına geldi arkadaşlar. Ben gene sıralayıp moral bozmayayım. İşte FTX'inden Voyager'ına birçok şey battı. FUD'lar çıkıyor arkadaşlar. Piyasayı itibarsızlaştıracak dolandırma olayları var. Her taşı altından dolandırıcı çıkıyor arkadaşlar piyasada. Bunlara rağmen bile Bitcoin arkadaşlar gördüğünüz gibi 16-17 bin dolar altına düşmedi. Ben her zaman kademeli alımlarımı yapıyorum ve bunu sizlerle paylaşıyorum. Şu anda arkadaşlar Bitcoin'in geldiği yer 29 bin dolar civarında. Yani 20 bin dolarla 30 bin dolar arasında arkadaşlar bir bantta gidip geleceğini düşünüyoruz bir süre daha. Ama bir süre ne kadar olur onu tabii ki bilmiyoruz. Bundaki fikrim benim arkadaşlar, Fed, işte Amerika Merkez Bankası parasal bollaşmaya, sıkılaştırmayı bitirince, yani hem kredi musluktan açınca hem işte alımları arttırınca bu şekilde bir parasal bollaşma, bir boğa sezonunun geleceğini ben değil tüm uzmanlar, herkes düşünüyor. Ama biliyorsunuz bu piyasada her şey, hatta hiçbir şey beklendiği gibi gerçekleşmez ve piyasa sürpriz yapmayı, şaşırtmayı sever. Ya belki daha önce gelebilir boğa sezonu ya da biraz daha sonra gelebilir ama benim tahminim arkadaşlar biraz daha önce geleceği. Piyasa şaşırtmayı seviyor. Piyasa yeni kullanıcı, yeni yatırımcı çekmeyi seviyor. Sadece kripto piyasası değil, hisse senedi piyasası da benzer şekilde arkadaşlar. Diğer piyasalarda benzer şekillerde piyasa bence daha fazla bu yatay çizgiye dayanabileceğini düşünmüyorum. Bir yerden sonra artık boğa sezonunun geleceğini düşünüyorum. Şu anki tahminler 2024'ün ikinci yarısı, 2025'in ilk yarısı olarak düşünülüyor. Ama arkadaşlar biz o zaman kadar beklersek, diyelim ki 2024'ün sonuna kadar bekledik boğa sezonu gelecek diye, bir anda her şey artmaya başladı. 2x'ler, 3x'ler, 5x'ler. Orada arkadaşlar acaba gerçek boğa mı değil mi derken 10x'ler, 15x'ler gelecek. O zaman ne yapacağız? Biz tepeden binmiş olacağız trene ve diyelim ki siz işte Bitcoin'i 30 binden değil gidip 60 binden alacaksınız. Daha sonra 60 binden Bitcoin'in geleceği yaratıyorum. 100 bin olacak, 120 bin olacak, neyse olacaksa yani.
Orada 2x kar edeceksiniz. Şimdi 30 binden toplamaya başlasanız kademeli. Gidip bütün paranızla Bitcoin alın demiyorum. Kademeli olarak Bitcoin atıyorum 1000 dolar mı yatıracaksınız? Şimdi gidip mesela 200 dolarlık alın. Biraz daha düşerse bir 200 daha alırsınız. Sonraki ay bir 200 daha alırsınız. Bu şekilde dolar maliyet ortalaması yaparsınız. Ve böylece de arkadaşlar eğer Bitcoin bir yerde arttığında o zaman üzülmemiş olursunuz. Bitcoin düşerse de gene düştüğü yerden dediğim gibi 200 dolar 200 dolar alımlarınızı yaparsınız. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Benim kendi yaptığım stratejiyi sizlerle paylaşıyorum. Herkes kendi birikimine göre, yatırımına göre işte bu 1000 dolar değil 10.000 dolar, 100.000 dolar olur, 100 dolar olur. Onu tabii ki kendiniz değerlendirmeniz daha mantıklı olur. Yani dediğim gibi beklenmeyen anda boğanın geleceğini düşündüğüm için o nedenle ben hazırlıklarımı yapıyorum ve şu sene arkadaşlar 2023 senesi bence gayet önemli. Birçok altcoin inanılmaz diplerde, inanılmaz yerlerde. Zirveden %90, %95 kayıplar var, %99 kayıplar var. Doğru altcoin'leri seçerek güzel bir altcoin sepeti yaparak güzel karlar elde edebiliriz. 10x'ler, 20x'ler, 30x'ler içten bile olmayacak arkadaşlar. Bunu size söyleyebilirim. Önceki iki tane boğayı görmüş olarak da benzer şekilde boğanın yaşanacağını düşünüyorum. Daha mı çok yaşanır, daha az ateşli mi yaşanır? Onu tabii ki yaşayıp göreceğiz. Onu kimse bilemeyecek arkadaşlar. Şimdi gel gelelim arkadaşlar, nasıl benim yaptığım altcoin sepetlerini direkt hiç ekran başında durmadan takip edebileceksiniz arkadaşlar. Normalde ben video yapıyordum biliyorsunuz, işte şu borsadan alın, şöyle yapın. Ama arkadaşlar dediğim gibi şu zaman biraz daha kritik. Benim yaptığım her hamleyi video ile size aktarmam çok zor. Tabii ki ana şeyleri aktarırım. Mesela işte Metaverse hype'ını başında yakalamıştık. 8x'ler, 9x'ler yapmıştık. O zaman direkt bir videoyla ben 2 sene önce Eylül'de, Ekim'de bunu paylaşmıştım. Çünkü neden? Facebook'ta Meta'da çalışan bir arkadaşım vardı. Oradan bana bir duyum gelmişti. İsminin Meta'ya değişeceğiyle ilgili. Hatta bana sormuşlar ne olsun diye, ben Metabook olsun demiştim. Arkadaşlar yani böyle duyumlar geldiğinde tabii ki yapıyoruz. Ama bu sefer arkadaşlar tüm işlemlerimi kopyalayabileceğiniz bir özellik geldi. Biliyorsunuz Bitget'te arkadaşlar daha önce vadeli copy trade vardı. Yani kaldıraçlı işlemlerde copy trade vardı. Short long işlemlerde. Şu an spot'ta copy trade getirdiler. Yani illa arkadaşlar buraya copy'ye geldiğinizde illa vadeli değil, spot'ta da copy trade olarak herhangi bir trader'ı, herhangi bir influencer'ı takip edebilirsiniz. Ben de arkadaşlar buradan sizler için copy trade hesabı açtım ve spot copy trade'de gelip beni takip edebilirsiniz. Buradan yapmanız gereken şey arkadaşlar, copy'ye geliyorsunuz. Copy'den sonra spot copy trade'e geliyorsunuz. Daha sonra burada trader ara var. Buraya arkadaşlar expert yazıyorsunuz. Zaten expert kripto olarak ben direkt görüneceğim. Buradan baktığımızda arkadaşlar yeni açtım gördüğünüz gibi. Buradan geldiğinizde neyi görüyorsunuz arkadaşlar? Tutumlu yazıyor. Çünkü daha çok bir trade açmam, denemek için açtım arkadaşlar. Platformu öğreneyim diye. İki tane işlem yapmışım. Şu an 100 takipçi katılabiliyor sadece. Ondan katılmak istiyorsanız elinizi çabuk tutun arkadaşlar.
Burada ne kadar işte 6700 dolarlık bir asset yönettiğim, yani bütçe yönettiğim görülüyor. Kazanç oranım %50 arkadaşlar. Burada da hangi token çiftlerinde işlem yaptığımı görebilirsiniz. Aşağı indiğimizde burada ROI yani Return on Investment, yani kaç x yapmışız arkadaşlar. Toplam gelir ne kadar son 20 günde ona bakıyor. Tercih edilen işlem çiftleri ne yapmışım? Aptos'tan işlem açmışım arkadaşlar. Pozisyon süreleri ne kadar pozisyon yapmışım? 18 dakika 5 saat. Bu da tabii ki denemek için yaptığımdan dolayı. Burada yapmanız gereken şey arkadaşlar, buradan takip ede basıyorsunuz. Takip ede bastıktan sonra ne diyor? Takip ettiğiniz traderlar profilinizde gözükecek diyor. Orada anladığıma basıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra takip ediliyor diyor gördüğünüz gibi. Daha sonra kopyalaya bastığınızda ne yapıyor? Buradan bir sözleşme imzalatıyor size. Bunu okudum, onaylıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra kopyalaya bastığınızda size şunu soruyor. Birkaç tane ufak ayar yapmanız gerekiyor. İlk başta hangi işlem çiftlerinde işlem yapmak istediğinizi soruyor. Buradan gelip düzenleyebilirsiniz. İşte hangilerinde işleme girmek istiyorsunuz. Tabii ki ben bunların hepsine işleme girmeyeceğim de. Diyelim ki ben işleme GRT'de gireceğim ama siz GRT'de girilmesini istemiyorsunuz sizin yatıracağınız paradan. Burada arkadaşlar GRT'yi ne yapıyorsunuz? Seçimden çıkarıyorsunuz. O şekilde işleminizi yapabiliyorsunuz. Burada marj modu var. İki tane, bir sabit yani fix amount var. Bir de çarpan dediğimiz var arkadaşlar. Buradaki fark şu. Fix amount'a geldiğinizde fix'te arkadaşlar ben her işleme girdiğimde ne kadar yatırmak istiyorsunuz o işleme onu söylüyorsunuz. Diyelim ki ben 1000 dolar giriyorum. Siz 100 yazarsanız gene 100 dolar giriyor. Ben 10.000 dolar giriyorum. Siz buraya 100 yazarsanız siz gene kendiniz 100 dolar giriyorsunuz arkadaşlar. Bu kasa kontrol açısından önemli. Çarpan moduna geçtiğimizde de çarpan modunda da şöyle arkadaşlar. Diyelim ki ben işte 1000 dolarla giriyorum. Siz buraya 1 yazarsanız siz de 1000 dolarla girmiş oluyorsunuz. Eğer diyelim ki benim kasam 10.000 dolar, sizin kasanız 1000 dolar. O zaman arkadaşlar buraya geldiğinizde 0.1 yazmanız gerekiyor. Ben size onda kasamın olduğunu söyleyeceğim. Ama arkadaşlar bunun kontrolü bence biraz daha zor. O nedenle fixed amount yani belli miktarda işlem yapmak daha mantıklı olur. Ben genelde arkadaşlar kasanın ya %5'i ya %10'uyla işlemler yaparım. Zaten bunlar arkadaşlar spot işlemler. Vadeli kısmına daha sonra gireriz. Zaten ayarlar spotta da vadeli de çok benzer arkadaşlar. Buradan geldiğinizde dediğim gibi fixed amount, diyelim ki siz 1000 dolar kasanız var. İşte 10 tane altcoin'den bir şey yapmak istiyorsunuz. İşlemlere de 100 dolarla girip diye buraya yazabilirsiniz. Daha sonra risk yönetimine geldiğinizde diyelim ki siz kendi risk yönetiminizi kendiniz belirlemek istiyorsunuz. Ne diyor burada? Zarar kes diyelim ki %20 olduğunda benim zararımın kesilmesini istiyorum. Yani benim pozisyonumun kapatılmasını, satılmasını istiyorum coin'im diyebilirsiniz. Kar aldı arkadaşlar. Diyelim ki %30 kar olduğunda ben devam edersem Expert Kripto olarak siz karını satıp cebinize koyabilirsiniz arkadaşlar. Burada da bu ayarları da yapmanız önemli. En fazla takip miktarına biraz detaylı bir konu arkadaşlar. Onu burada 50.000 olarak bırakırsınız. Onu daha sonra konuşuruz. Çünkü o kısım arkadaşlar biraz detay anlatmak için. Otomatik izleme var. Yeni işlem çiftlerini kopyala. Burada bastığınız arkadaşlar yani yeni bir işlem çifti geldiğinde Bitget sürekli kendini güncelliyor. Onu da işlem yapıldığında siz de oradan işlem yapmış oluyorsunuz. Sonrakine bastığınızda zaten arkadaşlar Direkt işte 50 bin dolarla arkadaşlar tüm işlem çiftleri için onaylamış oluyorsunuz. Bu şekilde ne yapıyorsunuz? Benim işlemlerin hepsini hem alımlarımı hem satımlarımı ekran başında durmadan hesabınıza koyacağınız arkadaşlar istediğiniz bir yatırım miktarıyla gelip beni Expert Kripto olarak takip ediyorsunuz. Böyle de arkadaşlar bu deneme hesabı, ondan bu şekilde farklı bir şekilde görüyorsunuz. Size bu videoyu çekebilmek için bunu yaptım bu şekilde. Böyle takip ettikten sonra yapıyorsunuz. Vadeli işlemlerde, yani biraz daha riskli, kaldıraçlı olan işlemlerde nasıl takip edebilirsiniz arkadaşlar? Buraya geldiğinizde gene trader ara diyorsunuz. Buradan gene expert yazıyorsunuz arkadaşlar. Direkt zaten expert kripto yazınca ben çıkıyorum. Burada da gene işlemler yapmışım. %8 bir kazanç sağlamışım. Buradan geldiğinizde arkadaşlar kazanma oranı %75. Bunları detayını inceleyebiliyorsunuz gene. Gene buradan zaten takip ediliyor. Buradan kopyalaya bastığınızda da vadeli işlemler sözleşmesini imzalıyorsunuz ve arkadaşlar buradaki şeylere başlıyorsunuz. Marj modu işte gene 100 dolar mı girmek istiyorsunuz? Aynı mantık arkadaşlar. Buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki Bitget'e hesabınız yoksa ne yapıyorsunuz? İlk başta Bitget arkadaşlar videonun açıklamasındaki referans linkinden üye oluyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar bir tane form var. O formda Telegram adınızı yazıyorsunuz. Ben sizi arkadaşlar ayrı bir Telegram grubuna davet ediyorum. Orada Bitget'te yönetici arkadaşlar da var. Ben de varım. Sohbet, muhabbet, sorularınızı yanıtlama. Aynı zamanda trade'lerin detayı, işte piyasaya yön veren bilgileri, her şeyi paylaşmaya çalışacağız. Güzel muhabbet, sohbet, samimi bir ortam olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi buradan da vadeliye işte 100 dolar işlem başına girmek istiyorsunuz. Buradan gene onaylıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra risk yönetimine geliyorsunuz. Risk yönetiminde gene isteğe bağlı şekilde bunları belirliyorsunuz ya da bunları belirlemezseniz benim yaptığım şekilde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da size Bitget'in verdiği bir opsiyon. Biraz daha kontrolü elinize alma üzerine bir opsiyon. Sonraki dediğinizde gene kopyalamış oluyorsunuz arkadaşlar. Hem spot tarafta hem vadeli tarafta işlemleri nasıl kopyalayabileceğinizi gösterdik. Aynı zamanda kendi kontrolü biraz da elinize almak isterseniz nasıl yapacağınızı gösterdik. Ama bunu kontrolü kendinize almanıza gerek yok arkadaşlar. Yani bu tercih meselesi, bana da bırakabilirsiniz. Burayı dediğim gibi sizin, herkesin kendi yatırım tercihine oranlı yapması mantıklı olur. Dediğim gibi arkadaşlar benim hem spot tarafta hem vadeli tarafta yapacağım işlemleri videonun açıklamasındaki form linki var arkadaşlar. Google Form. Onu bir dakikada doldurup gönderirseniz biz sizi dediğim gibi gruba davet ediyoruz. Gruba katılmak ücretsiz, hiçbir şey istemiyoruz. Formdaki ve videonun açıklamasındaki linkten üye olarak arkadaşlar UID'nizi yazıyorsunuz ve o şekilde katılabilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.